Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün iftar sofranız için harika bir salata veya meze diyebilirsiniz. Lezzetli bir tarifim var. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için altı tane veya yedi tane kapya biberimizi güzelce yıkayalım. Yıkadıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin içerisine dizelim. Böyle e, tepsinizin içerisine biraz da su damlatırsanız soymanız daha sonra daha kolay olacaktır. Onu da püf noktası olarak belirteyim. Önceden ısınmış alt üst ayar iki yüz derece fırında yirmi dakika pişmeye gönderdim. yirmi dakikanın sonunda fırından çıkarıyorum. İsterseniz bunu bir ara bir ters düzde yapabilirsiniz. Ben yapmadım, gerek duymadım ama isterseniz biberleri bir arada bir çevirin. Fırından çıkardım. Elimin şöyle tutabileceği kadar sıcağı gittikten sonra kabuklarını soyuyorum. Çok kolay soyuluyor sevgili arkadaşlarım. Hiç tereddüt etmeyin. Sadece eliniz yanmasın. Şöyle biraz soğuduktan sonra. Ve çekirdeklerini de kolaylıkla çıkardım. Tüm kapya biberlerimizi soyduk, temizledik ve hazırladık. Şimdi yoğurtlu olan e, harcımızı hazırlayalım. Yoğurtlu harcımız için ben dört yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt kullandım. Yine siz tüm malzemeleri ailenizin büyüklüğüne göre çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu size kalmıştır. dört diş de sarımsağımız var. Onları da güzelce rendeleyelim veya havanda dö- dövebilirsiniz. Ama doğrayarak eklemeyin, aromasını tam vermez. Ya rendeleyin ya da havanda dövün. Sarımsaktan sonra üç dört yemek kaşığı kadar hakiki sızma zeytinyağı ve bir çay kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyip hepsini güzelce karıştıralım. Çok çok lezzetli bir e, salata, meze. E, mutlaka tavsiye ediyorum denemenizi. Denediğinizde bana yorum olarak bildirirseniz çok sevinirim. Yoğurdumuzu hazırladık. Şimdi kenara biliyorsunuz kapya biberlerimizi hazırlamıştık, temizlemiştik. Onları da güzel küp küp doğrayarak yoğurtlu harcımızın içine ekleyelim. Tüm biberleri doğradım ve harcımızın içerisine ekliyorum ve güzelce hepsini şimdi bir karıştıralım. Salatamız hazır. Çok kolay bir salata, yapılması kolay, lezzetini anlatamam, şahane bir lezzet. Ben servis için bir kasenin içerisine boşaltıyorum. Bu şekilde hazırladığınızda mesela iftara kadar e, ağzı kapalı bir kasede buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Yani sabahtan yapın, akşam servis edin veya Ramazan'dan sonra e, davetlerinizde yapın. Her türlü güzel olur. Taze kıyılmış e, maydanoz serperek tarifimi bitirdim.
Ve sizlere şöyle bir gösteriyorum. Şimdi bunun doku testi olmaz. Ee, ama ben yine detaylı açılardan çekip e, şöyle bir kaşıkla servis tabağına alıyorum. Süzme yoğurdun içerisinde o közlenmiş kapya biberin lezzeti şahane. Ben bunu e, bir otele gitmiştim ve orada meze olarak yemiştim. E, salata türlerinin içindeydi. Hemen bir yiyince tarifine baktım, çıkardım zaten. Dedim bunu mutlaka YouTube'da paylaşmalıyım. İnşallah sizlere de farklı bir fikir olmuştur. Yeni videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.